Bunu dolmasını yapıyoruz veya kızartıyoruz.
Biliyorum zaten, ben yaptım.
Hocam, yoğurtlu isotlu kavurması.
Yoğurtlu hindiba otu. İle beraber enginar ve bakla ilavesi yapılmış.
Şimdi bana bakın.
Genelde iç bakla falan. Evet.
Ben size ayıracağım. Tamam.
Joker'e benziyor.
Tabakla gelsene, şunu da çek. Hadi ya, hadi. Hadi. Söyle bir tane börek de çek.
Abdülaziz Yük, Cunda Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. Burada Ayvalık'ımızın gastronomi kültürüne çok büyük katkı sağlayan yöresel otlarımızdan öğretmen ve öğrencilerimizle birlikte bir çalışma gerçekleştirdik. Çalışmamızda özellikle öğrencilerimizin yöresel otlarımızı tanımaları ve onlardan gerek meze gerekse yemek türlerini üretmeleri için Bir mutfak çalışması gerçekleştirdik. Aslında bir yerde de yemek kültürümüzün, kültürel mirasımızın aktarılmasına yönelik çalışma gerçekleştirdik.
Ben okul öğretmenlerinden Murat Çelik. Öncelikle bugün düzenlemiş olduğumuz bu etkinliğe katılan tüm misafirlerimize teşekkür ederiz. Bugün öğrencilerimizle birlikte Ayvalık otlarından hazırladığımız birbirinden lezzetli güzel bir büfe hazırladık. Öncelikle bölgede yetişen otları öğrencilerimize tanıtmak, farkındalık yaratmak, aynı zamanda bölgedeki otlarla birlikte modern gastronomiye entegre edilmesi anlamında büyük bir farkındalık yaratmak istedik. Bölgemizin otları hem lezzetli hem de sağlıklı olması nedeniyle birçok kişi tarafından da tercih edilmektedir. Ayvalık otları eşsiz lezzetiyle bölgemizin gastronomisine büyük farklar kazandırmaktadır. Bizler aynı zamanda UNESCO mirası gastronomi şehri olma yolunda Ayvalık'a büyük katkılar sunmak isteriz. Geleceğin şeflerini yetiştirdiğimiz bu okulda çocuklarımıza bölge otlarını tanıtmak, aynı zamanda modern reçeteler oluşturmak için büyük çalışmalar içindeyiz.
Hepinize merhaba, ben Eymen Canbazoğlu. Asya Hocam'ın sınıf öğrencisiyim. Bugün Ayvalık'taki o yetişen otlarla birlikte bir etkinlik yapmak istedik sizlere. Ayvalık'ta yetişen sağlıklı, yani sağlıklı işte deniz börülcesi, deniz fasulyesi gibi ve deniz turpları, Arap saçı gibi bitkilerle. Bunları hepsini ben mutfakta öğrendim yani. Bütün mutfakta buradaki geleceğimizden öğrendim. Yedim. Yani buradaki çoğu her şeyden yedim. Ve yani kendim de geleceğimi burada gördüm ben her zaman. Yani küçüklüğümden beri aşçı olmak istemiştim. Ve yani şu anda her şeyden mutluyum.
Elvin Naz Kılıcı. Yok, tanımıyordum. İlk defa burada gördüm. Ama yani duymuştum isimlerini. Tatlarını daha önce tatmadım. Ama umarım bugün nasip olacak, tadacağım.
Ben Toprak Sevinç, 9B yiyecek içecek öğrencisiyim. Öğretmenim Murat Çelik ve bugün yaptığımız o Ege bölgesi otlarını tanıtacağız. Bir büfe kurduk. Bugün öncelikle Arap saçı omletimiz, Arap saçlı kurabiyemiz, Arap saçlı fava yaptık. Ardından Arap saçlı enginarlı iç baklalı bir salata yaptık. Semizotu, çilek, salatalık, nane ile bir soğuk meze hazırladık. Yine aynı şekilde bir salatamız var. İç bakla, enginar ve Arap saçı. Ben bu otları duymuştum. Hatta önceden yemeklerini de yapmıştım. Benim babam da aşçı, ben oradan duymuştum. Hepsi de çok güzel otlar. Hepsinde çok daha başka yemekler çıkabilir. Daha güzel şeyler de olabilir. Önü kapanmaz yani.